Konya Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme Kursları bünyesinde açılan makine müzesi ile tarihi miras yaşatılıyor. Seydişehir'de yaşayan İbrahim Yiğit isimli bir vatandaş tarafından KOMEK'e bağışlanan yirmi adet tarihi dikiş makinesi Büyükşehir Belediyesi Mengene Aile Sanat ve Eğitim Merkezi'nde sergileniyor. Türkiye'nin en eski modellerinden meydana gelen makineleri görenler adeta tarihe tanıklık ediyor. Çalışır durumda olan dikiş makineleri kursiyerler tarafından eğitim amaçlı da kullanılırken, ziyaret edenlerin ilginç bir sergiye tanıklık etmesini sağlayan müze, pandemi kurallarına uygun olarak ziyaret edilebiliyor. Dikiş makinesi, ütü gibi eski makinelerini vermek isteyenler Büyükşehir Belediyesi Mengene Asem Kurs Merkezi ile iletişime geçebiliyor. Müzeye makine bağışında bulunanlar için bir anı ve teşekkür duvarı da hazırlanıyor.